Herkese merhaba arkadaşlar, ben icaruscanfly. Bugün sizlere Steam'in Remote Play Together eventi ile indirime giren bazı oyunları göstereceğim. Tabi bunların dışında başka oyunlar da olacak. Hazırsanız başlayalım. Peki nedir bu Remote Play Together eventi? Remote Play Together sayesinde Steam arkadaşlarınızı yerel çok eşli oturumlara uzaktan katılmaları için davet edebilirsiniz. Ve arkadaşlarınızın oyuna sahip olması ya da oyunu başlatmaları gerekmez. Ama tabi bunu yapabilmek için de belli bir internet hızınız ve onların da belli bir internet hızı olması lazım. Bugün bazı Remote Play oyunlarını ve diğer indirime giren oyunları göstereceğim. İlk olarak Enter the Gungeon'la başlıyoruz. Enter the Gungeon iki boyutlu bir e, action roguelike ve Bullet Hell tarzı bir oyun. Bullet Hell bildiğiniz üzere çok fazla mermilerin aktığı, her taraftan mermilerin geçtiği oyun türlerine verilen isim genel olarak. Resimlerini göstereyim size. Gördüğünüz üzere çok fazla mermi var ve bunları dodge'lamanız lazım. Genel olarak hani zor diyebileceğim bir oyun. Normalde yirmi dört liraymış, yüzde elli indirimle on iki liraya düşmüş. Bundle halinde yirmi yedi liraya denk geliyor. Böyle bakalım. Exit the Gungeon sanırım bu devam oyunu. Benim de istek listemde bu arada. Ha, İzledim ama daha oynayamadım. Başka Collector Edition'da on dokuz kırk liraymış. Bence Bundle yirmi yedi kırk beşe gayet güzel alınabilir. Şimdi hazırsanız diğer oyuna geçelim. Battleblock Theater bir co-op ve komedi oyunu ve Remote Play Together oyunlarımızdan biri kendisi. Bol bol bulmaca platform öğeleri içeren bu oyun bir bakıma Mario'ya benzetebiliriz sizler için ama bence çok daha eğlenceli. Böyle hafif göstereyim resimlerini birazcık. Ee, Battleblock Theater normalde kırk lirayken şu an yüzde seksen indirimle sekiz liraya kadar düşüyor. Ultra Baby Co-op Chaos Pack'i var burada. Yani Battleblock Theater'ı içeriyor. Arkadaşlarınızı almak isterseniz, beraber oynamak isterseniz ve dokuz otuz altı gibi fiyata düşüyor. sekizden dokuz otuz altıya bence çok iyi bir fiyat bu da. Ee, burada Can't Stop Laughing bundle'ı var. Ona bakalım. Evet, Castle Crashers var burada. Castle Crashers'ı da birazdan anlatacağım. Bu arada çok iyi bir bundle, bunu al-, tavsiye ediyorum. Battleblock Theater'ı aldım ama hala oynamaya fırsat bulamadım ama çok az oynamışım gerçi. Lego oyunlarının he-, hemen hemen hepsi indirimde. Burada Star Wars olanını seçtim ben, en popülerlerinden biri olduğu için For, The Force Awakens. Bunlar neredeyse hepsi yine aynı şekilde Remote Play Together ve yirmi iki lira gibi fiyatı var. Biraz pahalı diğerlerine göre, evet farkındayım ama eğer Lego evrenini ve Star Wars seviyorsanız bence yerini hak eden oyunlardan biri diye düşünüyorum. Deluxe Bundle'ı varmış Season Pass ile beraber almak isterseniz.
Dil desteği yok. Biraz da yine önerilmeyenlerden, pek bilinmeyenlerden bahsedelim. Mutant Football League. Burada futbol diyor ama Amerikan futbolundan bahsetmiş. Yine indie tarzı bir oyunlar, oyunlardan biri. Mutant Football League. Canavarlarla kısacası en vahşi şekilde Amerikan futbolu oynuyorsunuz. Gördüğünüz üzere patlamalar, robotlar, kan biraz gore içeriyor, evet. Ama zevkli. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ayrıca fiyatı on liraya kadar düşmüş ve demosu da var. Demosunu deneyip beğenirseniz oynarsınız. Aklınız hoşunuza gitti alırsınız diyor. Burada da Dynasty Edition'ı varmış. üç tane. Bunlar skin. Oil Pack dediğine göre. Bunlar karakter sanırım. Werewolf ve Rampage, Demonic Legion. Oyunun fiyatına tekrar bakalım. Almak isteyenler için. Bu arada bu listede önerdiğim oyunlar çoğu yirmi lira alt, yirmi beş lira altı oyunlar. Birkaç tanesi biraz pahalı. Onlar için de değeceğini düşünüyorum. Deus Ex, evet. Çok eski oyunlardan, belki neredeyse Half-Life kadar eski diyebileceğim bir oyun. Gerçi Half-Life doksan sekiz yılında çıktı ama biraz grafikleri kötü, evet kabul ediyorum ama çok zevkli. Ben yaklaşık kırk, elli saat gömmüşüm buna. Özetlemek gerekirse bir ajansınız ve iki bin elli iki yılındasınız ve yapmanız gereken bol bol de tehlikeli şeyler var. Assassin's Creed ile Half-Life'in birleşimi gibi diyebiliriz. Ya da daha çok Hitman'la Half-Life'in birleşimi gibi diyebiliriz. Bol bol hackleme olsun. Sessizce adam öldürme ya da sesli şekilde, artık nasıl isterseniz oyun tarzınıza bağlı biraz. Evet, burada Half-Life bana çok andırıyor bu kısımlar özellikle. Ve fiyatı da çok ucuz. iki liradan bile az. elli saat kadar oynadım ben ve üç veya dört farklı sonu olması lazım. Yanılmıyorsam üçtü. Tekrar tekrar bitirilebilir ve farklı stillerle oynanabilir yani. altmış saat gömebilirsiniz. Grafiklerine çok aldırmazsanız. Ve hala bence kabul edilebilir seviyedeler. Ayrıca Deus Ex'in sanırım tüm serisi indirime girmiş. Burada diğer oyunlarına da bakabiliriz birazdan. Mankind Divided, en yeni oyunlarından Revolution, The Fall. Bunlar bundle olan hali yok mu ya? Bir dakika. Mankind Divided'a bakayım. Büyük ihtimal vardır. Aynen. Digital Deluxe diye geçiyor ve ah, maalesef ben sanki bundle olarak almıştım hepsini. Sanırım değişmiş. Sıradaki oyunumuza geçelim. Az önce bahsettiğim üzere Castle Crashers. Bu da yine çok severek oynadığım oyunlardan biri. Burada temelde dört farklı renkte karakter var. Yeşil, kırmızı, e, turuncu ve mor. Burada pembe de var. Bu farklı karakterler. Her birinin ayrı yetenekleri var. İşte yeşil zehirliyor, kırmızı yakıyor, mavi donduruyor gibi bu tarz özellikleri var. Amaç arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Kendi kısa bir hikayesi var, zevkli. Bossları var gördüğünüz üzere. Bossları arkadaşlarınızla beraber ilerleyip bitirmek. Yine iki D, iki boyutlu bir oyun. Gayet zevkli. Etrafta farklı bosslar var. İşte patlamış mısır olsun, Dev, dev böcekler olsun. Burada hatta bir tane modda futbol maçı da yapıyordunuz sanırım hatırladığıma göre.
Kaç saat? on iki saate yakın, on bir, on bir buçuk saate yakın oynamışım. Ya bir kere bitirdim, bir de arkadaşımla kapışıyordum bitirdikten sonra. Yani bence fiyatına bakayım şöyle bir de. sekiz lira gayet hak, hak ediyor. Az önce de söylediğim gibi beraber alabilirsiniz ya da burada four pack var. Dörtlü paketi otuz liraya. iki lira kârda oluyorsunuz. Bu şekilde alırsanız dört arkadaşınızla beraber oynamak için. Bence kesinlikle değer yani. Hani bir tane kendine, üç tane arkadaşına şeklinde açıklamış. Yani o, çok, eğle, çok eğlenerek oynadığım oyunlardan biri. Tavsiye ediyorum. Biraz eski ama hala çok zevkli bence. Geçiyorum. Bu arada bu da Remote Play Together eventinden. Burada yine bir klasik BioShock. Bilmeyen herhalde çok azdır. Biraz eski şu an. Şu ana göre en azından iki bin on üç. Ama hala güzel diyebileceğim şekilde aldım. Ama Infinite'e bakma zaman fırsatım olmadı hala. Çok fazla oyun var. Benim oynadıklarım da var. Daha çok Apex oynasam da. Ee, Infinite on iki yirmi beşe kadar düşmüş. Collections'a tüm seti içeren oyun sanırım bu. Ee, on dokuz seksen düşmüş. BioShock Infinite kendisini içeriyor. bir Remastered'ı, ikinin Remastered'ı, birin sanırım ikinin pardon D L C'si bu. Ve Infinite'ın da Season Pass ve Skin sanırım, şu aşağıdaki tam bilmiyorum bunu oynamadığım için. Ee, hepsi beraber on dokuz seksen kadar düşmüşler. Kaçtan göremiyorum şu an. doksan dokuzdan yüzde seksen gibi indirimle. Yine çok iyi bence, kaçırmaması gerektiğini düşündüğüm oyunlardan biri. Ve burada Season Pass ve Infinite'in kendi fiyatı var. yirmi iki elli, onu alacağınızı yirmi liraya dört tane oyun alın. üç dört tane oyun alın yani. Kesinlikle bunu öneriyorum. Bundan ziyade. Hades. Son zamanlar çıkan oyunların iki bin yirmi yılında iki boyutlu bir platformda savaşımız Diablo'ya benzeten olabilir. Biraz daha hack and slash, Yunan mitolojisini sevenler için özellikle aksiyon yine indie bir tarz. Bol bol vurdulu kırdılı Devil May Cry sevenler de hoşuna gidebilir yine. Güzel bir oyun bence ve zaten bafta ödüllerine aday sanırım ya da almış şu an, tam bilmiyorum. Ee, otuz iki lira gibi bir fiyata düşmüş yüzde yirmi indirimle. Yine favorilerimden birine geçelim. Party Hard. Buna ben kısaca e, Hitman, iki boyutlu Hitman diyebilirim yani direkt. İki boyutlu Hitman. Gece saat üç ve komşularınız gürültülü parti yapıyor. Onları durdurun. Party Hard e, bol bol, bol stealth içeren bu oyunda göstereyim. Tüm partiyi farklı tekniklerle ortadan kaldırmak diyebiliriz. Piksel grafikli ama kesinlikle yine tavsiye ettiğim oyunlardan biri. İkinci oyun da olması lazım. Farklı farklı şekilde ortadan kaldırıyorsunuz adamları. O yüzden çok fazla taktik ve çeşitlilik içeriyor. Tavsiye ettiğim oyunlardan kesinlikle. E, Fiyatına bakalım. dokuz yirmi beş düşmüş. on sekiz elliden göremiyorum şu an. on sekiz elli sanırım. Aynen on sekiz elliden dokuz yirmi beşe düşmüş. Burada ikili bundle da var. Collector's Edition'da sanırım. Bakayım. Ha pardon, bu değilmiş. Party Hard'ın ikinci oyunu da var. Burada. Onda değinebiliriz bir ara. Genel olarak tavsiye ettiğim bir oyun. Bakmadıysanız bir şans vermenizi öneririm. Geçelim diğer oyunumuza. Where the Water Tastes Like Wine. Suyun şarap tadında olduğu yer diye çevirebiliriz aslında. Bu oyun bildiğim kadarıyla bol bol İngilizce konuşma ve diyalog içerdiği için İngilizce seviyenizin biraz daha iyi olması lazım. En azından oyunun mekaniklerini anlamanız için. Çünkü R P G tarzda ve dediğini anlayarak ilerlemeniz çok daha iyi olur. Hikayeler anlatıyorsunuz ve duyduğunuz hikayeleri dinlediğiniz kişilerin hikayesine göre şekillendiriyorsunuz. Yani size anlatılan hikayeyi kendi hikayeniz gibi anlatıp bunları katarak kocaman bir hikaye oluşturuyorsunuz. Grafikleri yine dediğim gibi çok süper değiller ama önemli olan benim için daha çok hikaye bazlı. Yani grafik benim için oyunlarda ilk dikkat ettiğim şey değil. O yüzden bu oyunda yine Gold diyebileceğiniz oyunlardan biri. yedi yetmiş beş gibi bir fiyatı var. yüzde yetmiş beş indirimle. Tavsiye ediyorum. Burada D L C'si de varmış. O on ikiye neredeyse denk geliyor. Soundtrack'i veriyormuş ama sadece aslında çok da bilemedim. Almak isterseniz yine buna da bakabilirsiniz. Başka bir oyuna geçelim. What Remains of Edith Finch. Bu da çok sevdiğim oyunlardan. Bunu aslında oynamadım ama izledim ben. Edith Finch ailede kalan son kişi ve biz de o oyunda Edith Finch'in ailesine ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Hikayesi olan bir oyun. Her karakterin aileden farklı hikayeleri var. Çok spoiler vermeyeyim. Siz oynadıkça görürsünüz. Zaten çok uzun bir oyun değil. dört beş saat gibi bir bitirme süresi var toplam. Hafif cartoon, e, andıran grafikleri var. Ama benim hoşuma gitti diyebilirim. O yürüme simülatörü diye geçiyor. Walking Simulator. yüzde elli beş indirimle on dört lira bir fiyatı var ve bafta ödüllerini alan bir oyun yine. Tavsiye ettiğim oyunlardan. Kitabıyla isim benzerliği taşıyan Paradise Lost bir retrofütüristik teknoloji oyunu. Grafikleri az çok bana Metro'yu an-, andırdı. Underground diye geçiyor yürüme simülatörü yine ama sanırım bunda silahlar yok. Bunu oynama fırsatım olmadı daha. Almadım da daha. Belki yakın gelecekte alabilirim. Şöyle grafiklerine bakalım. Fiyatı yüzde otuz dört indirimde on altı elliye düşmüş. Oyun yirmi dört Mart iki bin yirmi birde çıkmış. Gayet yeni bir oyun. yüz yirmi yedi review'la çoğunlukla olumlu almış.
Gördüğünüz üzere bana bu, bu kısımlar özellikle Metro serisini andırdı. Şu çakmakla yürüme olsun. Sıradaki oyunumuz Mortal Kombat on bir. Her karakterin kendine özel fatality'leri olduğu, rakibimizin kelimenin tam anlamıyla içinden geçebileceğimiz, birazcık şiddet içerse, kan ve şiddet içerse de beğendiğim oyunlardan biri. Belki kanala yakında bir video da yüklerim. Burada gördüğünüz üzere Raiden koymuşlar, daha büyük Scorpion ve Raiden koymuşlar ama başka karakterler de var. Neyse, Mortal Kombat on bir bildiğiniz üzere çok eski bir oyun. Atari zamanlarına kadar dayanıyor. Benim çocukluğum diyebiliriz. Street Fighter'lar rakip olabilecek seviyede oyunlardan biri. Çıkış tarihi iki bin on dokuz olmasına rağmen hala oyuncular canlı ve oynanıyor. Hikayesi kendine özgün bir hikayesi var ve yani oynanmaya değer bence. Ben kırk elli saate yakın oynamışım. Özellikle son hafta bayağı oynamışım. Ee, genel olarak yani sırf karakterleri oynamak, denemek için bile oynayabileceğiniz bir oyun yani. Her karakterin ayrı ayrı kombosu var, yetenekleri var. Hala turnuvalarda oluyor yanılmıyorsam. Böyle bakalım. seksen iki liradan yüzde yetmiş bir indirimle yirmi dört lira altmış kuruşa düşmüş. Kesinlikle kaçırmamanız gereken bir oyun bence. Ultimate serisi var burada altmış bir liraya. Ben ilk çıktığında, daha doğrusu çıkmadan almıştım. Ön sipariş olarak yüz küsür liraya denk gelmişti. Burada sadece bir tane ek paketi alabildim yanılmıyorsam. Şöyle bakayım. Evet, bende sadece Kombat Pack bir var. Joker, Nightwolf, Terminator gibi karakterleri içeren. Burada iki tane daha ek paket olan. Burada kimler varmış? Shiva, Fujin ve Robocop var misafir olarak. Ayrıca ikinci Mortal Kombat Pack'te de Rambo, Rain ve Mileena varmış. Fiyatına bakalım. altmış bir lira yirmi bir, yirmi kuruş gibi bir fiyatı varmış. Birazcık fazla olarak kaçabilir. Yani o karakterler oynamak istemiyorsanız yirmi, yirmi beş lira, yirmi beş diyeceğim ben bunu. yirmi beş liraya bunu alabilirsiniz. Kesinlikle kaçırmamanız gerektiğini düşünüyorum ben. Eğer onu Mortal Kombat onu sevdiyseniz onunla beraber bundle'ı varmış burada da ek paket seksen üç lira altmış kuruşa hem on birin hem on. Yani bence çok da gerek yok. Onu alacağım. on, on birin Ultimate'ini alırım. Bilemedim. Karar sizin. Bahsetmeyi unuttum. Mortal Kombat on birde yine Remote Play Together event ile indirime giren oyunlardan biri. Başta bahsettiğim şeyler Mortal Kombat on bir için de yine geçerli. Sırada Overcooked. Bir aralar çok meşhurdu bu oyun. Yayıncılar falan çok fazla çekiyordu. Kısacası aşçısınız ve değişik platformlarda yemek yapmaya çalışıyorsunuz. Burada zaman yarışı var.
Challenge'lar var böyle. Buz kütleleri kayıyor diyelim. Düşüyorsunuz. Zaman geriliyor. Restoranta kâr sağlamaya çalışıyorsunuz. Yangın çıkıyor gibi ve müşterilerin siparişleri değişiyor. Bu ilk oyun iki bin altıda çıkan. Aşağıda ikinci oyunun da var. Diğer Moving Out diye bir oyunda bundle şeklinde yetmiş üç liraymış. Moving Out'u duymadım ama Overcooked'ın kendisi dokuz yetmiş beş gibi fiyata sahip. Dediğim gibi çok ucuz oyunlardan biri ve local olarak beraber oynanabiliyor veya remote play ile. Ben tavsiye ettiğim oyunlardan biri. Özellikle arkadaşlarınızla çok eğleneceğini düşünüyorum. Burada Worms W M D var. Yine çok eski oyunlardan Mortal Kombat gibi. Bunu oyn-, oynadığımı hatırlıyorum çocukken. Aynı zamanda bunun benzeri bir oyun da vardı Facebook'ta, Wild Ones diye, belki hatırlıyorsunuzdur. Değişik hayvanları oynuyordunuz. Burada her karakteriniz bir kurtçuk ve birbirinizi yok etmeye çalışıyorsunuz. Facebook'taki versiyonunda sanırım değişik hayvanlar vardı ama en son hileden dolayı oyunu kapattılar diye biliyorum ya da başka sebeplerden. İki boyutlu bir oyun. Gerçi kısmen iki üç boyutlu şu binalara girilebiliyor diye hatırlıyorum. Ee, buradaki W M D'de Weapons of Mass Destruction diye geçiyor. Kitle imha silahları diyebiliriz biz daha çok böyle devasa bombalar. yirmi iki yirmi beş gibi fiyatı düşmüş. Sizdeki diğer oyunlara göre biraz daha pahalı ama tavsiye ettiğim bir oyun. En son oyun değil bu arada. iki bin on altıda çıkmış. Yeni bir oyun daha vardı ama o kadar tutmadı. O yüzden hala bunu oynuyorlar. YouTube birkaç kanal daha oynuyor. Crawl Enter the Gungeon'a benzer. Biraz daha piksel grafikli, Dungeon evet, temalı bir oyun. Enter the Gungeon'a Castle Crashers'ın karışımı diyebiliriz. Eski tarz oyunları seven, böyle Atari piksel grafikli oyunları seven arkadaşlar için gayet güzel bence. Bu temalar özellikle bana F R P oyunlarını andırıyor. Dungeons and Dragons gibi belki bilenleriniz, ilgilenen olanlarınız vardır. Tam bir fikrim yok, yanlış bilenler istiyorum ama sanırım sıra bazlı bir oyuna benziyor ya da zar sistemi kullanılan bir oyuna benziyor. Emin olamadım. Güzel bir oyun. iki bin on yedi yılında çıkmış. yüzde seksen dört lira seksen kuruşa düşmüş. Yani çerez parası ve yine Remote Play Together oyunlarından biri.
Can I be your superhero? Superhero.